Ve dostlar gördüğünüz gibi 17.400 takipçi olduk. Şu anda 66 takipçi de hesabımıza geldi. Hemen hızlıca hesaplarımıza bakalım. Hepinize selamlar dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram üzerinden takipçi sayılarınızı veya beğeni sayılarınızı arttırabileceğiniz çok güzel bir site göstereceğim. Videomuza geçmeden önce her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da 2000 takipçimizi kazanan arkadaşımıza hemen takipçisini gönderelim. Daha sonra ise sitemize geçip hesabımıza takipçi gönderimi yapalım. Şimdi hemen bir önceki videomuza geçelim. Ve aşağı indiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi çekilişe katılan herkesi görebiliyorsunuz. Daha sonra şimdi buradaki çekilişe katılan herkesi programımıza yazalım. Daha sonra videomuza devam edelim. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi herkesi yazdık programımıza. Çekilişimizi çekmeden önce ise sizlere şartları açıklamak istiyorum. İlk olarak her videomuzda sizlere çekiliş yapıyorum. Mesela bugün çekilişimize katılanları yarınki videomuzda açıklıyoruz. Ve çekilişe katılmak için kesinlikle videomuzu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlara ise abone oldum ve yanına Instagram adresinizi bırakmanız yeterli oluyor. Ben tabi abone olup olmadığınızı kontrol ettikten sonra diğer günkü çekiliş programına sizlerin de ismini ekleyip çekilişi çekip 2000 takipçi gönderiyorum. Şimdi hemen buradan kazanan sayısına 1 diyelim ve çekiliş ismimizi de yazdım ve çekilişi tamamla diyorum. Çekilişimizi kazanan dostumuzun burada ismi yer alıyor. Sercan 351. Hemen kullanıcı adımızı kopyalayalım. Daha sonra sitemize dönüp buradan hemen takipçi seçtikten sonra link kısmına kullanıcı adımızı yazıp miktar kısmına da 2000 yazıyorum ve siparişimi teyit ettim, okudum, onayladım dedikten sonra sipariş ver diyorum. Ve siparişimiz alındı. Siparişler kısmına da siparişimiz düştü gördüğünüz gibi. Şimdi videomuza devam edelim. Dostlar ilk olarak sizlere aşağıda verdiğim site linkine giriyorsunuz ve kayıt ekranımız açılıyor. Sağ tarafa kullanıcı adı, isim, soy isim, mail, telefon numarası ve parola yazıp bu parolanın tekrarını yazdıktan sonra üyelik sözleşmesini okudum, kabul ediyorum deyip ben robot değilimi seçtikten sonra kayıt ol diyerek sitemize kayıt oluyoruz. Daha sonra bizleri giriş ekranına yönlendiriyor. Kullanıcı adı, daha sonra şifrenizi yazdıktan sonra isterseniz beni hatırla diyerek giriş yap diyoruz ve sitemize girişimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda 59 TL bakiyem bulunuyor ve bu bakiyeyi sizlere dediğim gibi dağıtıyorum. Bittikçe de dolduruyorum. Tabii ki kullandığım bir site olduğu için sizlere de tanıtmak istedim. Şimdi ilk olarak sol taraftan menülerimize bakalım. Daha sonra Instagram hesabımıza takipçi gönderimi yapalım. Servis listesi kısmından servisleri ve fiyatlarını görebiliyorsunuz. Siparişler kısmından ise siparişlerinizi ve durumlarını inceleyebiliyorsunuz. Bakiye ekle kısmından ise tabii ki site üzerinden sipariş oluşturabilmeniz için bakiye eklemeniz gerekiyor. Bakiye ekle kısmından girdikten sonra yüklenecek tutarı yazıyorsunuz.
Ve güvenli ödeme yap diyorsunuz. Daha sonra bizleri ödeme işlemi için buraya yönlendiriyor. Daha sonra buraya kart bilgilerinizi yazmanız gerekiyor. Ben bilgilerimi gördüğünüz gibi yazdım ve şimdi öde diyorum. Ve hemen doğrulama yapalım, daha sonra devam edelim. Ve gördüğünüz gibi kodu yazdım, onayla diyorum. Şu anda ödememiz işleniyor. Ve gördüğünüz gibi 59 TL olan bakiyemiz 69 TL oldu arkadaşlar. Bakiyemiz sıkıntısız bir şekilde ulaştı. Tabi isterseniz de buradaki banka hesaplarına gönderim yapıp veya buradan Papara ile öde diyerek de buradaki Papara hesabına para gönderimi yaptıktan sonra destek talebi açarak hesabınıza bakiyenizin eklenmesini sağlayabilirsiniz. 5-10 dakika içinde hesabınıza ekliyorlar. Tabi kart bilgileriyle yüklediğiniz zaman anlık bir şekilde videoda gösterdiğim gibi hesabınıza bakiyeniz geçiyor. Davet et kazan kısmı bulunuyor. Gördüğünüz gibi burada bir link bulunmakta ve bu link ile kayıt ettirdiğiniz üyelerin her yaptığı yüklemelerden %3 kazanç sağlıyorsunuz. Bu kısımdan da çok fazla bakiye kazananlar var. Bu kısmı da kullanabilirsiniz. Ayrıca bu kısımları geçiyorum. Destek kısmında ise herhangi bir sıkıntı yaşarsanız destek talebi oluşturup destek alabilirsiniz. Şimdi yukarıya çıkalım. Yeni sipariş kısmından siparişimizi oluşturalım. Ve burada kategori kısmı bulunuyor. Kategori kısmında Instagram, aşağı indiğimizde TikTok, YouTube, Telegram, Spotify, Twitter, Facebook, Twitch gibi burada birçok servis bulunuyor. Ben hemen yukarıya çıkıyorum. Jet sağlayıcı özel anlık hizmetlerden sipariş veriyorum. Çünkü adı üstünde özel anlık oluyor. Anlık bir şekilde gönderim başlıyor. Ve servislere indiğimiz zaman da Türk gerçek takipçi bulunuyor. Daha sonra garantili takipçi bulunuyor. Burada birçok servis bulunuyor. Ben buradan Türk gerçek takipçiden alım yapacağım. Tabi isterseniz bu takipçiden de alım yapabilirsiniz. Ve bu garanti işareti olan tüm servisler garantili oluyor. Ve yanındaki garanti süresi kadar garantisi bulunuyor. Eğer düşüş olur ise site sizlere geri gönderim yapıyor düşen takipçilerinizi, servis garantili olduğu için. Ben Türk gerçek takipçi istediğim için bu servisten alacağım. Bu arada sipariş vermeden önce açıklama kısmına da çok dikkat edin. Ona göre siparişinizi oluşturun ve Instagram hesabınızın da gizli de olmaması gerekiyor. Onu da belirteyim. Şimdi Instagram hesabımıza dönelim ve hemen sayfamızı yenileyelim. 17.300 takipçimiz bulunuyor. Hemen buradan linkimizi kopyaladım. Aşağı inip link kısmına yapıştırdım. Miktar kısmına ise 100 diyorum. Ve siparişimi teyit ettim, okudum ve onayladım dedikten sonra sipariş veriyorum. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı ve siparişler kısmına da siparişimiz düştü. Şimdi hemen geri dönelim. Şimdi takipçilerimiz gelmeye başladığı zaman videomuza devam edelim. Zaten 1-2 dakika içinde başlayacaktır anlık servis olduğu için. Ve gördüğünüz gibi aradan 1-2 dakika geçti. 5 takipçimiz geldi bile hesabımıza.
Ve Türk kullanıcı adlı resimli hesaplar oluyor. Şimdi hepsi geldikten sonra tekrardan videomuza devam edelim. Ve dostlar gördüğünüz gibi 17.400 takipçi olduk. Şu anda 66 takipçi de hesabımıza geldi. Hemen hızlıca hesaplarımıza bakalım. Ve gördüğünüz gibi birkaç hesabımızı da açalım. Hikayesi bulunan ve Türkçe kullanıcı adlı profil fotoğrafı bulunan hesaplardan geliyor takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi şöyle hesaplarımıza da bakalım. Hikayesi bulunuyor. Bu şekilde takipçi sayılarınızı arttırabilirsiniz. Diğer servislere de göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.